Herkese yeniden merhaba. Bugün benden çok çok istediğiniz bir videoyla karşınızdayım. Bu da Instagram fotoğraflarımı nasıl editliyorum tarzında bir video olacak. İstiyorsanız hemen başlayalım. Öncelikle ben fotoğraflarımı editlemek için sadece bir program kullanıyorum. O da VSCOcam. Biraz daha yakınlaştırıp size daha yakından göstereceğim. VSCOcam benim favori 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 programım diyebilirim. Ben öğrenene kadar canım çıktı ama inanıyorum ki sizin için o kadar zor olmayacaktır. Çünkü yani ben hiç bilmezken bir şeyler yapmayı deniyordum. O zamanlar başaramıyordum. Ama artık başarabiliyorum ve yapmanın o kadar zor olmadığını fark ettim ve çoğu izlediğim videoda bununla alakalı çok bir şeyden bahsedilmiyordu. Herkes kendi ne yaptığını gösteriyordu. Ama ben bir şekilde nasıl daha iyi bir sonuca ulaşabildiğinizden de bahsetmek istiyorum. Hemen o zaman programa girip başlayalım. Burada benim fotoğraflarımı görüyorsunuz. Benim temam diyebilirim buna. Daha çok gri, mavi, beyazdan oluşan bir tema. Bu tema bence çok yazlık geliyor bana. Renkleri çok soğuk olmasına rağmen çok canlı olduğu için herhalde yazlık olarak geliyor. Bu şekilde benim Instagram temam da böyle görünüyor. Burada benim eski fotoğraflarım da var. Eski edit temam da var ama kesinlikle hiçbiri son zamanki kadar güzel olmadı. Böyle daha çok dediğim gibi soluk, mavi ve fade'li kullanmayı <laughs> seviyorum. Yani daha nasıl diyebilirim fade? Gri bulanıklık gibi. Tabii ki bu temayı siz keyfinize göre seçebilirsiniz. Sonuçta bu size kişisel bir şey. Siz böyle bir şey sevmiyorsanız, mavi rengi sevmiyorsanız mesela bu temayı kesinlikle kullanamazsınız. Mesela çok pembe rengini seviyorsanız bu temayı pembe yapabilirsiniz. Bu tema konusunda yardımcı olan çok fazla Instagram sitesi var. İstiyorsanız hepsini açıklama kısmına bırakırım favorilerimi. Ben de öyle bir Instagram sitesinden buldum bu temayı ve kendime çok uyarladım ve yakıştırdım. O yüzden bu temayla devam ediyorum. Yani bu şekilde temam hakkında diyecek çok da bir şeyim yok. Yani aslında bunun ana fikri siz ne yapmak istiyorsanız buna karar verdikten sonra bunu yapmaktır ve bence VSCOcam'in en sevdiğim özelliği aynı Instagram'ın şey gibi kare kare ve üçlü üçlü fotoğrafları koyması ve bu şekilde nasıl uyum sağladığını görüyorsunuz. Ben tercihen tek kendi fotoğrafımın yanında farklı fotoğraflar da paylaşmayı seviyorum ki böylelikle sürekli 100 100 100 olmuyor. Mesela şuradaki üçü de fark ettiğiniz gibi bunların hepsi yan yana olsaydı çok fazla 100 100 100 görünecekti. O nedenle araya şu şekilde Farklı fotoğraflar koymayı tercih ediyorum ben. Tabii ki yine bu size kalmış. Hep ben olayım diyorsanız hiç fark etmez. Şimdi size göstermek için çok çirkin bir <laughs> fotoğraf çektim. Ondan başlayalım hemen. Fotoğrafınızı eklemek için buradaki artıya basıyorsunuz ve buradan fotoğraf seçiyorsunuz. Ben fotoğrafı sizin için yapacağım. Gördüğünüz üzere gün ışığında çekilmiş sıfır filtreli bir fotoğraf bu. Bence tema yapmak istiyorsanız en önemli şeylerden biri de kesinlikle Retrica kullanmamak. Kendiliğinden filtre fotoğraf çeken programların ben çok kaliteli olduğuna inanmıyorum. Eskiden ben de çok çekiyordum. Ben filtre olarak en çok E8'i kullanmayı seviyorum. Çünkü E8 benim filtreme çok yardımcı olan, ya daha doğrusu benim temama çok yardımcı olan bir filtre. Bu daha çok koyu renkli bir mavi fakat ışık ayarlarıyla oynayarak bunu istediğimiz şekle getirebiliyoruz zaten. Bence VSCO'nun en güzel özelliği de bu. E8'e ekledikten sonra fotoğrafın kendi ayarlarına geçiyorum. Ve buradaki ışıklardan yani istediğim kadar arttırıyorum. Bazı fotoğraflarda 2, bazı fotoğraflarda 1 yeterli oluyor. Çok arttırmak kesinlikle hiç güzel göstermiyor. 3 de fazla. Genellikle dediğim gibi 1 ve 2 kullanıyorum. Sonra bu fotoğrafta 2 daha güzel oldu. Ve bence şöyle önemli özelliklerden biri de arkadaşlar, kesinlikle bir kuralı bütün fotoğraflarınıza uygulamak değil. O fotoğrafı çektiğiniz ortam karanlıksa siz ışığı 5'e bile alabilirsiniz. Bu sizin ne kadar ışık istediğinize bağlı bir şey. Ve sonrasında kontrasta geliyorum. Siz sert geçişli, kaliteli görüntüler istiyorsanız kontrastınızı ayarlayabilirsiniz. Fakat ben kontrastı her zaman -1'e düşürüyorum. Ama bu temamda eskiden hiç kontrastı düşürmezdim. Sonrasında fotoğrafın maviliğe ihtiyacı varsa sıcaklığı -1 azaltıyorum. Evet, bu fotoğrafta varmış. Ve hey, kaydet. Sonrasında son olarak da fade dediğim bu soluklaştırmak. Evet, kesinlikle affedersiniz, soluklaştırmak olduğunu unutmuştum. Bunu 2'ye 3'e getiriyorum ve sanırım 2 daha iyi olacak. Bitiriyorum. Eğer fotoğrafım çok pembe ise, yani o fotoğrafı çektiğim zaman ışık pembe bir şekilde vuruyorsa, bunu şuradaki hangisiydi o? Şu böyle renk tonu ayarından bir kısıyorum. Ama pembe tonlu istiyorsanız fotoğrafınızı pembe tonlu artı birleyebilirsiniz. Ben -1 kullanıyorum. Ama bu fotoğrafta ekstra bir pembe olmadığı için gerek yok. Ve bu şekilde fotoğrafımı yaptım ve Böyle yani. Ama sana biraz fazla parlak olmuş. Parlaklığını düşürmem lazım. Ve bütüne bakıp fotoğrafınızı ayarlarsanız daha güzel bir sonuca ulaşabilirsiniz. Mesela ben şu an bence artı 2'nin fazla olduğunu düşündüğüm için eksi 1 de az oldu. Böyle durumlarda ne yapıyorum? Artı 1'i ayarlıyorum. Fotoğrafa şöyle bakıyorum. Ya aslında böyle de temama çok güzel uydu. Ama ne olur ne olmaz diyerekten fotoğrafı kaydediyorum. Instagram'a gidip fotoğrafın şey ayarını biraz arttırıyorum. Işık ayarını. Aslında güzel bir fotoğraf oldu bu. Kaydediyorum ve yeni fotoğrafımız şu an bizlerle. <laughs> Bu şekilde yani görüldüğü gibi farkı da görebiliyorsunuzdur. Biri daha açık renkli. Benim daha çok içime sindi. Zaten çok fazla bir fark yok. Mesela açalım, şöyle göstereyim. Sadece biraz yüzde bir farklılık var. O yüzden bu resmi siliyorum ve gördüğünüz üzere çok güzel bir yani fotoğrafımız oldu, temamız oldu. Şimdi kendi fotoğrafım değil de internetten bulduğum herhangi bir fotoğrafla devam edeceğim. Bu arada ben fotoğraflarımın çoğunu WeHeart'tan buluyorum. WeHeart'taki fotoğraflara bayılıyorum çünkü. WeHeart kullanabilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. Buradan ilk düşen fotoğrafa şöyle gözüme çarpanı seçeceğim. Çok güzel görünüyor. Karnım acıktı. Evet, devam edebiliriz. Birkaç tane fotoğraf koydum. Şimdi bu fotoğrafımı sileceğim. Ekstra yanlarına bir tane daha fotoğraf koymak için. Kayıtlı bir fotoğraftı zaten. Ve sonrasında şuradan indirdiğim fotoğraflara bakacağım. Şimdi benim Instagram'dan takip ediyorsanız çoğu zaman makyaj eşyası fotoğrafı paylaşmayı çok seviyorum. Ama sizin için bugün hem bunu yapayım, hem bunu editleyeyim, hem de başka bir tane daha. Fotoğrafa baktığım zaman ışık ayarları harika ötesi. Hiç ekstra bir şey yok yani. Efektimi koyuyorum. Parlaklığımı artı birliyorum. Fazlasına hiç gerek yok. Sonrasında kontrastını düşürüyorum.
Artı bir fade ekliyorum. Çünkü bu kadar. Mesela bu fotoğrafın maviliği bence çok yeterli. Çok da mavi olmasını istemediğim için. Çok da ay harika oldu. O yüzden fotoğrafımı da ekliyorum. Ve sonrasında çok güzel bir iki fotoğrafım oluyor ki bu demek oluyor ki yeni bir üçlü fotoğrafın çoğalması. Yani şu an iki fotoğraf daha koyarsam her şekilde üçlü olacak. Ay muhteşem oldu. Bu fotoğrafın ikisini de çok sevdim. Bir tane daha yapalım. Aldım. Fotoğrafı editlemeye başlıyorum. Efektimi koydum. Mesela bu fotoğraf diğerlerine oranla daha karanlık bir fotoğraf. O yüzden artı 2 daha uygun oldu bu fotoğraf için. Kontrastı bu sefer 2 düşürüyorum. Dediğim gibi her fotoğrafa -1 düşürmem lazım diye bir zorunluluğum yok. Hangi fotoğraf hangi benim istediğim profile tam olarak uygunsa o kadar düşürüyorum. Bence ana noktası bu. Sonrasında soluklaştırıyorum biraz. Bu da yeterince mavi bir fotoğraf. Ve tamamlanmıştır. Bu şekilde. Ben hep bu şekilde yapıyorum. Yani bahsettiğim, özellikle dikkat ettiğim noktalarda bunlar. Ekstra hiçbir şeyim yok. Şöyle fotoğraflarımı bir daha yakından göstereyim. Şu anda görebildiğiniz gibi fotoğraflar elde ediyorum. Yani kısaca bu şekilde sorularınız olursa yorum olarak bırakın. Hepsini cevap vermeye çalışacağım. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Umarım da beğenmişsinizdir. Hatta ben çok beğendim. Şu fotoğrafı da paylaşalım. Ay ne yaptım? Bir de ben fotoğraflarımı hep kare çekmeye çalışıyorum ki kesme durumum olmasın. Favori emojim şu. Çok seviyorum. Kurdele emojisi. Paylaş. Tamamdır. Videomu ayarladığım zaman editlediğim fotoğrafı paylaşarak videomu paylaştığımı haber vereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizin için yararlı bir video olabilmiştir. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.